Olsun bugün bayram, sensiz bayram olmuyor gel. Şu gönlüm sana hayran, sensiz bayram olmuyor gel. Şu gönlüm sana hayran, sensiz bayram olmuyor gel. Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım, sensiz bayram olmuyor gel. Sensiz ben çok yalnızım, sensiz bayram olmuyor gel. Sen yoktun ya her bayram.
Yer Medine'dir. Medine bir başkadır o geldi geleli. Medine'de hava bir başkadır. Medine bir başkadır. Onun cemalini görenler bir başkadır. Günler bir başkadır Medine'de. Bayramlar bir başkadır. Medine'de çocuk olmak o geldi geleli bir başkadır. Bir bayram sabahıdır Medine'de. En sevgiliyle birlikte sevenleri Mescid-i Saadet'tedir. En önde alemlerin efendisi, ardında sevenleri, ensar ve muhacir saf tutmaktadır. Namaz kılınır sevgi içerisinde. Resulullah sevenleriyle kucaklaşır o bayram sabahı.
Medine'de gül kokar. O bayram bir başka bayramdır onlar için. Resulullah vardır içlerinde. Allah'ın Habibi vardır. Gariplerin sahibi vardır. Yetimlerin sahibi vardır o sabah. Onların içinde. Sevenleriyle birlikte Mescid-i Saadet'in dışına çıkar Resulullah. Bir köşede oynayan çocuklara gözü ilişir. Bayramlıklarını giymişler, oynuyorlar çocuklar. Birkaç adım attıktan sonra sevenleriyle bir köşede ağlayan bir çocuğa gözü ilişir Resulullah'ın. Başını avuçlarının arasına almış, ağlıyordu çocuk o bayram sabahı. Arkadaşları oynarken o gözyaşlarını döküyordu avuçlarının içine. Resulullah ağlayan çocuğun yanına gitti. Önce başını okşadı onun elleriyle. Nazenin elleriyle başını okşuyordu çocuğun. İsmini sordu sonra ismini. Beşir diyordu ismine. Beşir ismim ya Resulallah dedi. Neden ağlıyorsun Beşir dedi Resulullah. Bak arkadaşların oyun oynuyor. Sen neden burada ağlıyorsun dediğinde Beşir kafasını kaldırdı. Resulullah'ın yüzüne bakarak gözyaşlarını dökerek peygamber çehresi değişivermişti. Yüzünü bir hüzün almıştı Resulullah'ın. Gözlerinde gözyaşları tane tane dökülüyordu çocukla birlikte. Çocuk anlatıyordu Resulullah'a. Ya Resulallah diyordu. Benim babam en sevgilinin yolunda şehit düştü. Annem bir başkasıyla evlendi ya Resulallah. Evlendiği adam beni istemiyor. Ben bayram sabahı babamın elini öpemedim ya Resulallah. Bayramlıklarımı giyemedim. Ben hem yetim hem öksüz kaldım ya Resulallah dediğinde Resulullah bağrına basıyordu Beşir'i. Çünkü hem yetim hem öksüzdü Nebi. Hem yetim hem öksüz. Öksüzlerin sahibiydi o. Yetimlerin sahibiydi. Beşir ağlarken Resulullah ağlıyordu. Resulullah ağladığında ashab ağlıyordu. Sen ağlama çocuk. Sen ağlarsan Resulullah ağlar. Sen ağlama çocuk. Sen ağlarsan sevenleri ağlar. Sen ağlama çocuk. Sen ağlarsan sema ağlar. Sen ağlama çocuk. Resulullah ağlarsa alem ağlar.
Elinden tutuyordu Beşir'in. Doğruca Hazreti Ayşe'nin hücresine götürüyordu Beşir'i. Önce karnını doyuracaklar Beşir'in. Sonra güzel bir gömlek giydirecekler ona. Bayram elbisesini giydirecekler. Sonra Resulullah Beşir'in gözyaşlarını silecek. Ve karşısına diz çöküp diyecekti ki, ister misin Beşir? Fatıma ablan olsun. Ayşe annen, ben baban olayım, ister misin? İşte o an Beşir'in yüzünde bir tebessüm. Doğruca arkadaşlarının yanına koşup oynamaya başlayacak. Arkadaşları ondaki değişikliği görünce, seni değiştiren şey nedir Beşir diyecekler, nedir? Beşir anlatacak. Artık ben sahipsiz değilim. Artık ben kimsesiz değilim. Çünkü benim annem Ayşe'dir. Ablam Fatıma'dır. Babam Hazreti Muhammed Mustafa'dır.
Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım, oy günüm, oy gündüzüm.
Ve yıllar sonra Medine yetim kalınca, Mekke öksüz kalınca, alem sensiz kalınca, sen er-refikul âlâ deyip de Yüce Rabbe yönelince, işte o an Beşir diz çökecek ve gözyaşlarıyla feryat edecek. Şimdi yetim kaldım diyecek. Şimdi öksüz kaldım diyecek. Sen gittin gideli ey Nebi, biz yetim kaldık. Sen gittin gideli, biz öksüz kaldık. Bayramlarımız gülmüyor artık. Çocuklar gülmüyor. Sen gittin gideli, ümmet öksüz kaldı ey Nebi.
Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım, oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım, sensiz Bayram olmuyor gel. Sensiz ben çok yalnızım. Sensiz bayram olmuyor gel.
Allah razı olsun.